Ne diyor şair? Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Bu inançla gözümüzü hedeflerimizden bir an bile ayırmadık. Yedili bir masa kurdular. Kumar masası. Yetmedi. P K K'sından FETÖ'süne tüm terör örgütleriyle anlaştılar. O da yetmedi. Emperyalistlerin ve tefecilerin desteğini aldılar. Dikkat ederseniz bu koalisyonda her şey var. Ne ararsan bulunur, derde devadan gayrı. Ama milletin kendisi yok. Vizyon zaten yok. Program deseniz bunların aklı o kadarına zaten ermez. Proje diye ortaya koydukları şeylerin de yarısı yalan, yarısı yanlış konular. Bir kısmı da bizim zaten yaptığımız işler. Bunların yaptığı bir şey yok. Ne eğitimde, ne sağlıkta, ne adalette, ne emniyette, ne ulaşımda, ne tarımda, ne diplomaside, ne uluslararası münasebetlerde bunların yaptığı bir şey yok. Dolayısıyla bunların ülkeye ve millete herhangi bir vaatleri bulunmuyor. Tek yapacakları iş ortaklarının altlarına birer cumhurbaşkanı yardımcılığı koltuğu çekmek. Mavi boncuk dağıttıkları herkese bakanlık vermek. Kamudan atılan teröristleri yeniden devlete doldurmak. Hazineyi tam takır edip ülkeyi yeniden işçi, memur ve emekli maaşı ödeyemez hale getirmek. Bunlar geçmişte bunu yaptılar, hatırlayın. Aynen öyle. Bunları ödeyebilmek için Türkiye'yi tekrar ne yaptılar bunlar? Eski hazinenin başındakiyle beraber, işte şu anda bir sözcüleri var ya, birlikte otelde kapalı kapılar arkasında I M F'le görüştüler. Peki biz ne yaptık? Şu anda bu masanın etrafında olanlardan bir tanesi benim bir zamanlar bakanımdı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi Davos'ta oturduk. I M F'in başındakiyle konuşuyoruz. Bakın bu gençler çok önemli. I M F'in başındakiyle konuşuyoruz. O şimdi altılı masanın etrafında olan kişi de o zaman benim bakanım.
Ah ah. Ve dedim ki ben I M F'in başındaki o zata, bak dedim, ikide bir Türkiye'ye adamlar gönderiyorsunuz. Türkiye'yi ben yönetiyorum. Siz değil. Siz taksitlerinizi almaya geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Taksidinizi alıyor musunuz? Alıyorsunuz. iki bin on üçe kadar devam ettik ve iki bin yirmi üçte yaptığımız bu görüşmeden sonra iki bin on üçte bu ödemeyi bitirdik. I M F'i Türkiye'den def ettik. Ama C H P'ye sorarsan ne diyor? I M F'le oturup konuşmak lazım. Ya o sizin işiniz. İşte altılı masa. Rabbim size zaten bu fırsatı vermeyecek de. Ve biz I M F'le değil, biz kendi kendimize yeteriz. Ve yirmi üç buçuk milyar dolar olan I M F borcunu iki bin on üçte ne yaptık? Sıfırladık. Bitti. Ve o zaman Merkez Bankamızın rezervi de yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Şimdi hamdolsun yüz milyar doların üzerine Merkez Bankası'nın rezervi çıktı. Ve gümbür gümbür gidiyoruz. Başbakanlığım döneminde bir ara yüz otuz beş milyar doların üzerine de Merkez Bankası'nın rezervi çıkmıştı. Şimdi yine ona yakalayacağız. Hiç endişeniz olmasın. Yaparsa Cumhur İttifakı yapar, hiç endişe etmeyin. Yaptıkları yatırımlar ve sağladıkları istihdamla ülkenin büyümesine katkıda bulunanları bunlar huzursuz ederler. Evet, Bay Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında yapacakları işte bunlardan ibaret. Şimdi çıkıp buna itiraz edecekler. Oysa bunların hepsi de kendilerinin söylediği işler. Ya bu kadar on on bir tane büyükşehir belediyeniz var. Acaba ne yapıyorlar? Yaptıkları bir şey var mı? İstanbul'da yaptıkları bir şey var mı? Ankara'da yaptıkları bir şey var mı? İzmir'de yaptıkları bir şey var mı? Yok. Yapamazlar. Yaparsa Cumhur İttifakı yapar. Şimdi bunlar bir şey yapıyorlar. Nedir o? Her ortağa bir cumhurbaşkanı yardımcılığı vereceğiz diye kendileri söylemedi mi? Daha şimdiden her gittiği yerde bakanlık dağıtmaya kendisi başlamadı mı? FETÖ'cülere ve P K K'lılara sizi devlete geri alacağız diye kendileri söz vermedi mi?
Düşünebiliyor musunuz? Burası bir hukuk devleti. Bu hukuk devletinde affedersiniz mahkumları şimdi tekrar içeri alacaklar. Selo'yu çıkaracaklarmış. Çocuk katilini çıkaracaklarmış. Kardeşlerim, benim milletim bu çocuk katilini dışarı çıkarma sözü verenlerle beraber olur mu? Bu Selo'yla beraber olur mu? İşte onun için on dört Mayıs'a kaldı yirmi sekiz gün. Durmak yok. Yurt dışından Bay Bay Kemal üç yüz milyar dolar getireceğim diyerek ülkeyi tefecilere kendisi pazarlamıyor mu? Ya sen devlet yönetmek nedir bilmezsin ya. Anlamazsın ya. Kim sana bu sözü veriyor? Sen hangi makamdasın da şu anda tefeciler sana böyle bir parayı vereceğinin sözünü veriyor? Dünyada böyle bir şey var mı? Ya biz devlet yönetiyoruz, devlet. yirmi yıldır elhamdülillah bu devleti yönettik, yönetiyoruz. Peki sen bakkal dükkanı bile yönetmedin ya. Bu tefeciler iki gün sonra alacakları için devletin gelirlerine el koyunca işçi, memur ve emekli maaşlarını kim ödeyecek? Geçmişte öyle olmadı mı? Memurların maaşını ödeyemez hale gelmediler mi? Yatırımcılar köşelerine çekildiğinde yeni teknoloji ve üretim tesislerini kim kuracak? Oralarda çalışmak için sabırsızlanan gençlerimize istihdamı kim sağlayacak? Bu listeyi uzatmak mümkün. Ama mesele on dört Mayıs'ta milletimizin hangi siyaset dilini ve hangi siyasetçi modelini tercih edeceğidir. Bir yanda bizim eser ve hizmet siyasetimiz var. Diğer yanda Bay Bay Kemal'in yalan, iftira ve yıkım siyaseti var. Bir tarafta ilkeler ve mefkureler birlikteliği olan Cumhur İttifakı var. Diğer tarafta tamamen proje mahsulü yedi ortaklı bir kumar masası var. Biz bugüne kadar milletimizin ferasetine, irfanına, dirayetine hep güvendik. Hamdolsun hiç de hayal kırıklığına uğramadık. on dört Mayıs'ta da milletimizin en doğrusunu yapacağına yürekten inanıyorum.
Onun için bu seçim Türkiye'ye yirmi bir yıldır eser ve hizmet üretenlerle yirmi bir yıldır laftan başka hiçbir icraatları olmayanların seçimidir. Ülkeyi yönettiğimiz sürece kimi alanlarda belki eksiklerimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Hepsine de eyvallah. Ama ülkemizin kalkınması, büyümesi, gelişmesi için gece gündüz çalıştığımızı kimse inkar edemez.
Devlet ricalimizi samimi niyete sahip olmada, isabetli karar almada, faydalı ve başarılı uygulamalarda daim eyle Allah'ım. Dahili ve harici şer odakları karşısında kavi eyle, izzet ve şerefli eyle, maddi ve manevi güçlü, heybetli ve vakur eyle Allah'ım. Devletimizi güçlü eyle Allah'ım. Milletimizi ve ümmeti Muhammed'i bir, beraber ve kardeş eyle. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sırrı suretil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Kordeleyi kesiyoruz. Makaslar da bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalıyor. Ya Allah, Bismillah. Makas.
Yaklaşmakta olan Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Sağ olun, var olun.